Hayat haberdir. Haber her yerdedir. Habere baktığın yer, durduğun yerdir. Onlar ne olması gerektiğine, biz aslında ne olduğuna bakarız. Sıradan sandıklarımız aslında sıra dışıdır. İbret alınsaydı tarih tekerrürden ibaret olur muydu diyen biziz. Galiplerin yazdığı tarihin ötesine geçebileceğimizin farkındayız. O yüzden tarihte yürüyen adamız. Başkentler siyasetin merkezidir. Siyasetin baş döndürücü gündemini sıcağı sıcağına akşam baskısında sunan biziz. Ayağımızın biri bu topraklara basar, diğeri yer kürede adım adım dolaşır. Perspektifimiz yerlidir ve uluslararası gündeme oradan bakarız. Ne seçilmişler için ne atanmışlar için niyetleniriz. Biz her kişi niyetine der, niyetimizi ilan ederiz. Bazen kendimizi olayların içinden çeker, yukarı taşırız. Bu ülke için gözcü oluruz. Arada derede, tepede kalanların sesi için Araf'ta sorular sorarız. Onca manipülasyonun, onca yalanın, onca kara propagandanın arasında gerçeğin peşinde koşan biziz. Bu ülke için erken gündemle güne merhaba der, gün boyunca gündeme odaklanırız. Ülkede bu geceyle günü nihayete erdiririz. Bu ülkenin iyi haberleri için çıktığımız yolda son sözümüz haber her yerde, gerçekler Ülke TV'de. Niyetine der, niyetimizi ilan ederiz. Bazen kendimizi olayların içinden çeker, yukarı taşırız. Bu ülke için gözcü oluruz. Arada derede, tepede kalanların sesi için Araf'ta sorular sorarız. Onca manipülasyonun, onca yalanın, onca kara propagandanın hayat haberdir. Haber her yerdedir. Habere baktığın yer, durduğun yerdir. Onlar ne olması gerektiğine, biz aslında ne olduğuna bakarız. Sıradan sandıklarımız aslında sıra dışıdır. İbret alınsaydı tarih tekerrürden ibaret olur muydu diyen biziz. Galiplerin yazdığı tarihin ötesine geçebileceğimizin farkındayız. O yüzden tarihte yürüyen adamız. Başkentler siyasetin merkezidir. Siyasetin baş döndürücü gündemini sıcağı sıcağına akşam baskısında sunan biziz. Ayağımızın biri bu topraklara basar, diğeri yer kürede adım adım dolaşır. Perspektifimiz yerlidir ve uluslararası gündeme oradan bakarız. Ne seçilmişler için ne atanmışlar için niyetleniriz. Biz her kişinin arasında gerçeğin peşinde koşan biziz. Bu ülke için erken gündemle güne merhaba der, gün boyunca gündeme odaklanırız. Ülkede bu geceyle günü nihayete erdiririz. Bu ülkenin iyi haberleri için çıktığı